İnci Hanım, sizin için bir önemi var mı bilmiyorum ama ben oğlunuzu çok seviyorum.
Macit'i seven, ona aşık olan her kızı gelinimiz olarak kabul etseydik bu durumun içinden çıkamazdık.
Ama Macit de beni seviyor.
Evlilikte aşktan çok uyum önemli. Sizin birbirinize uygun olduğunuzu düşünmüyorum.
Sizin düşünceniz bu.
Peki ya aile? Onlar nasıl düşünüyor? Mesela baban, halan. Halam bugün bu eve geldi ve Neriman bu eve ve bu aileye asla giremez dedi. Hiç de öyle görünmüyorsun. Koşa koşa geldin. Hem de parmağına şu yüzüğü takıp karşıma geçebildin. Ama aferin oğluma. Senin için seçtiği yüzük tam sana göre. Basit.
Benim için değeri çok büyük.
Ona ne şüphe. Neriman, seni neden istemediğimi hiç düşündün mü? Sen oğluma mutlu bir hayat değil, mutsuz bir son vaat ediyorsun Neriman. Sen oğlumun sonu olacaksın. Ben ailemi ve oğlumu senden uzak tutmak için elimden geleni yapacağım.
İnci Hanım, siz inansanız da inanmasanız da ben Macit'i çok seviyorum. Ve sevdiğim adamı kaybetmemek için ben de elimden geleni yapacağım.
Beni karşına alırsın.
Hiçbir zaman yanımda olmadınız ki. Macit, lütfen gidelim buradan.
Bunu yapmak zorundaydık Neriman. Özür dilerim. Gerçekten. Duydukların için beni affet. Bundan sonra sadece seni sevdiğimi düşün Neriman. Annemin söylediği her şeyi unut. Tamam mı?
Zehra teyzeyle aranız düzeldi mi?
Kötü. Biraz zor düzelir.
Onca laf söyledin oğlum. Kırıldı tabii kadın.
Cihan. Annem Neriman'ı gelini olarak görmek istemiyordur. Eyvallah. Ama Neriman'a ağzına geleni söyleyemez. Sevdiğim kızı kimseye ezdirmem. Anneme bile.
Herkese ve her şeye rağmen bugün bizim en mutlu günümüz. Bugün birbirimize ait olduğumuzun sözünü verdiğimiz ilk gün Neriman.
Evet.
Sakın bu mutluluğu kimsenin bozmasına izin verme, olur mu? Seni bu evden, bu mahalleden gelinliğinle alıp gideceğim.
Bu gece senin için çok zor geçecek. Kim bilir annen sana neler söyleyecek. Ne yapacaksın?
Ben senin sesinden başka hiçbir ses duymuyorum ki. O yüzden kim ne derse desin. Neriman, korkuyor musun?
Evet, korkuyorum. Ama sadece seni kaybetmekten korkuyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Neriman neredesin sen? Fahriye, çok mutluyum. İnanmıyorum, ne yaptınız? Birbirimize söz verdik.
Fahriye hadi.
Günaydın.
Sana gelecekteki eşimi, Neriman'ı getirdim. Ne bileyim, kararlı olduğumuzu görünce hiç olmazsa sen şu kör inadından vazgeçip Neriman'la yeni bir başlangıç yaparsın diye düşünmüştüm ama yanılmışım.
Evet, yanıldın. Böyle bir şey mümkün değil.
Anne, Neriman'ın canını yakmak zorunda değildin.
Macit, sana son kez net bir cümle söyleyeceğim. Neriman'ı senin yanında görmek istemiyorum. Bunu ona da kesin bir dille söyledim. Bundan sonrası bize rağmen alınmış bir karar değil. Saygısızlıktır. Sonrasında olacaklarına katlanırsınız.
Neriman'a olan düşmanlığının sebebi nedir anne?
Ben seni korumaya çalışıyorum.
Neye karşı? Kime karşı anne? Beni sevdiğim insandan korumanın nasıl bir mantığı olabilir?
Macit, bana güvenmek zorundasın. Şu anda anlatamadığım şeyler var. Ama geleceğin için bu verdiğin karardan vazgeçmelisin. Ne yap yap, babanı karşına alma. Macit, Neriman'la evlenirsen bugüne kadar kazandığın her şeyi kaybedersin. Aileni, itibarını, seni sen yapan her şeyi. Oğlum, lütfen yapma.
Anne, Neriman hakkında benim bilmediğim bir şeyler mi biliyorsun?
Konu Neriman değil. Konu sensin Macit.
Ben miyim? Anne.
Günaydın. Dün akşamki saçmalık bittiyse seninle biraz iş konuşmak istiyorum.
Aa evet. Bitti. Konu kapandı. Neriman'la evlilik yolunda kesinlikle kararlıyım.
Bundan sonrasını dinlemek benim için saçmalık.
Bana bak Macit. Beni kimseye karşı küçük duruma düşüremezsin. Buna izin vermem. Bir daha o kızı görmek istemiyorum. Anladın mı?
İkinizin de Neriman'ın benim yanımdaki varlığına alışması iyi olur. Bundan sonra benim için tek bir gerçek var. O da bu yüzük.
O yüzüğü şirkette takmayacaksın. Beni duyuyor musun? Pelin'e bunu yapamazsın.